Rüyada mavi yılan görmek kişinin erkek bir düşmanı olduğunu sembolize eder. Bu düşman kişinin böyle her adımını, her yaptığını tek tek takip ettiği için rüya sahibinin çok dikkatli olması gerekir. Kardeşler, mavi yılan hayati bir tehlike altında olduğunuzu ifade eder. Bu nedenle gerekli tedbirlerin alınması gerektiğine işaret eder. Bekar bayanlar için namuslarına gelecek bir zarara işaret eder. İş yerini borçlar yüzünden kapatmak anlamına da gelmektedir. İş hayatında kişinin hak ettiği maaşı alamayacağını ve terfisinin de önüne geçileceği anlamında yorumlanmaktadır. Mesela sınavlarda başarısızlık, ikili ilişkilerde soğukluk, küslük gibi durumlarda da yorumlanmaktadır. Mavi bir yılan tarafından sokulduğunu gören kişi ciddi bir zarar görür ve hayati tehlikeye girer. Yılan sokulduğunu ve hemen yılan tarafından sokulup hemen müdahale edildiğini görmek de kişinin mevcut düşmanının, rüya sahibinin yakın bir dostu tarafından etkisiz hale getirileceğini ifade eder. Mavi yılan sokması aile içinde huzur bozan akrabaları da simgeler. Eğer iş yerinde mavi yılan soktuğu görülürse rüya sahibinin iş <clears throat> arkadaşlarından birinin kötülüğüne maruz kalacağını çağrıştırır. Evde mavi yılan görmek o da akrabalardan birinin düşmanlık yaptığı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada turuncu yılan görmek. Turuncu yılan görmek rüya sahibinin sevineceğine, mutlu olacağına, kendisine uzun süre gelemediği gibi işte de moralsizliği nedeniyle sıkıntılar yaşayabileceğine işaret eder. Yani iyiye bakan tarafları da var, rüya tabirinin kötüye bakan tarafları da var. Mesela yaşamının kolaylaşacağını ifade eder. Yükünün hafifleyeceğini ifade eder. Kişi için, rüya sahibi için gelecek günlerin tasasız, neşe dolu olacağını ifade eder. Eline geçen bir miktar parayı çok büyük zarara uğradığı bir işten kurtulmak için harcayacağına, var olan borçları da ödeyeceğine işaret etmektedir bu rüya. Mesela rüyada kardeşlerim turuncu yılan gördüyseniz bazı konulara olumlu yaklaşmakta zorlanabilirsiniz. Veya zorlayıcı olaylar sizi yorabilir.
İş arkadaşlarınızı, iş koşullarınızı, çalışma stilinizi ilgilendiren konularda değişikliğe gidebilirsiniz. Rüyada turuncu bir yılan görmek, yapılan çalışmalardan dolayı büyük borçlar altına gireceğinizi sembolize eder. İş hayatında çok kazançlı bir işe girileceğine, aşkı bulup çok mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğinize çağrışım yapmakta. Şayet rüya sahibinin bir hastalığı varsa en kısa sürede şifasına kavuşacağına, kendisini bu konuda çok şanslı göreceğine ve daha önce hiç yaşamadığı kadar özel duygular yaşayacağına, iş hayatında çok tanınan, güvenilen biri olacağına çağrışım yapmaktadır sevgili kardeşlerim. Rüyada kahverengi yılan görmek. Rüyada görülen kahverengi yılan gücünüzün ve bağımsızlığınızın habercisi olarak yeniden doğuşa, hayata yeni bir başlangıç yapmaya çağrışım yapar. Rüyanızdaki kahverengi yılan hayatta başarılı olma ve herhangi bir şeyden kurtulma yeteneğine sahip olduğunuzu gösterir. Eğer yılan agresif ise kendinize kızgın olduğunuzu sembolize eder veya kolayca sinirlendiğinizi gösterir. Bir yılan aynı zamanda hayatınızdaki böyle hakim veya sinir bozucu bir kadın arkadaşı, bayan arkadaşı da sembolize eder. Eğer iki başlı bir kahverengi yılan görüyorsanız hayatınızda bir anne ya da böyle büyük anne, anneanne falan gibi kişiyle bir sıkıntı yaşadığınızı ifade eder. Eğer bu yılan size saldırır veya mesela evinize girerse havada aşk kokusu var demektir yani. Ve bu aşk kokusunun karşılıksız olabileceği anlamına da gelebilir. Platonik bir aşkı sembolize ediyor olabilir. Alternatif olarak kahverengi yılan bir hayal kurma ve iç gözlem döneminden geçtiğinizi de gösterir. Uyuyan bir yılan görmek kardeşler, böyle bir kendinizi bir dinlendirmeniz gerektiğini ifade eder. Belki de yeni iş fikirleri önermeden önce böyle biraz ruhsal bir araştırma üstlenmelisiniz. Biraz kendinize vakit ayırmalısınız şeklinde bu rüyayı yorumlayabiliriz.
Rüyada kara yılan görmek, insanlar tarafından sıklıkla karşılaşılan <clears throat> rüya imgelerinden bir tanesidir. Son derece korkutucu bulunabilen bu imge, rüya kaynaklarına bakıldığında sevgili kardeşlerim, rüya tabircileri tarafından çoğu zaman karşılaşılacak olan olumsuz ve iç karartıcı olayların habercisi olarak yorumlanır. Nitekim yılanın büyüklüğü ya da uzunluğu bu dönemin ne kadar süreceğine dair bir işaret olarak ele alınır. Yaşayacağınız bu dönemin hayatınızın her alanını etkileyerek sizi son derece yıpratması muhtemeldir. Ayrıca bazı rüya tabircilerine göre rüyada kara yılan görmek size düşmanlık eden bir kimseyi sembolize eder. Genel olarak kara yılan görmek kardeşlerim, düşmanın size büyük zararlar verebilecek bir potansiyele sahip olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Bilhassa eski bir dostunuzun size karşı cephe alarak sizi son derece zor durumlara sokacağı düşünülür. Bunlara ek olarak rüyada kara yılan görmek, aile içinde yaşanabilecek çeşitli tartışmaların da göstergesidir. Rüya yorumcuları bu tür bir rüyayı kişinin maddi menfaatler dolayısıyla yakın akrabalarıyla tartışmalar yaşayabileceği şeklinde yorumlamaktalar. Ne kadar uzak kalmak isteseniz de böyle ucu size dokunan ciddi bir ithamla veyahut kışkırtıcı laflar yüzünden kendinizi kavganın ortasında bulabilirsiniz değerli kardeşlerim.